bin dokuz yüz on beşte dedem esir düşmüş, yedi yıl kolunu şarapnel parçası koparmış. Şarapnel parçası koparışın, esir düşüşün bir Alman doktoru kendi rütbeli binbaşıymış, bu kolu dedeme yapmış. Birinci Dünya Savaşı'nda Allahu Ekber Dağı'nda bildiğimiz kadar tam kesin şey yapamıyoruz orasını. Orada esir düşmüş, yedi yıl kalmış. Öldü diye haberi de gelmiş. yedi yıl sonra gelmiş, savaş bitenden sonra. Bu protez kolu da kullanıyormuş. bin dokuz yüz kırk ikide rahmetli olmuş. kırk ikide rahmetli olmuş. Rahmetli olandan sonra amcam vardı. Rahmetli oldu Adem amcam. Adem amcam muhafaza ediyordu. O şey yapıyordu. Adem amcam rahmetli olandan sonra da şu anda ben muhafaza ediyorum. otuz beş yıldır da bende. Çok manevi değeri yüksek olduğu için kardeşlerim olsun, kendi çocuğum olsun sahip çıkarlar yani.